Arkadaş, arkadaş böyle bir oyun buldum. Huggy Wuggy ile alakalı böyle fotoğraflar var. Ben de bu oyunu oynamaya başladım. Hadi oynayalım. Şu an bir karakter seç diyor. Ben de bana bu mavi canavar bakan tatlı sevimli bir sevimli bir karakterle oyuna başlıyorum. O başladık gün birle Granny tarzı. Ben ilk yatağa saklanmak istiyorum çünkü göz baha... <gasps> Ne oluyor lan? Abi. Abi. Ah yatağa iyi ki saklanmışım, yoksa testere adam beni ezecekti. Bırak. Lan kızı öldürdü. Abi kız neredeydi ya? Ben böyle bir kız görmedim. Çık. Çık abi. Çık. Çık abi. Bakalım arkaya. Oo arkadaş. Çık kardeşim şimdi. Huggy Wuggy ile buluşacağız. Lan kapıyı kapat. Sıkıştım. Allah'ım yarabbim. Ha! Gün iki. Niye ne? Bu kız burada. Sen hala bunu nasıl bana yaparsın? Deyim. Kaçış. bin dokuz yüz doksan biri. Bakalım. Huggy Wuggy orada. Huggy Wuggy ben hazır değilim. Ah Huggy Wuggy kurtulduk galiba. Abi Huggy Wuggy'den kurtulduk deseydin. Çok mutlu olurdum. Lan lan oyunun dışına çıktık. Nasıl çıktık? Çıktık. Yemin billah çıktım. Lan çıktım. Lan. Lan çıkıyorum, oyundan çıkıyorum. Lan bu kapı değil mi? Bu çıkış kapısı değil mi? Lan çıkış değil mi lan bu çıkış kapısı? Lan çıkıyorum. Yemin billah oyunu bozan çocuk benim. Tarihi rekoru kırdım sizin sayenizde. Like atın bu videoya bol bol çünkü bu oyunun bug'ını sizler sayesinde buldum. Oğlum Huggy Wuggy görünmüyor ama. Bozukluk. Dur dur. Orada ne var? Orada ne var? Ben bir... Lan. Lan orada baca var. Vent yani vent vent. Ah açık koş. Lan duvar var aramızda. Bak. Abi oyun bozuldu. Ya abi ne kaldı? Ay Huggy Wuggy beni gördü. Ben yokum. Ha, Huggy Wuggy. Arkadaşlar kaçış notamızı belirledik. Anahtar da gerek yok bugün arkadaşlar. Oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Çok şükür olsun. Çok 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 hamdolsun oyunu, hamdolsun. Huggy Wuggy gene orada başlamış. Al Huggy Wuggy. Aa orada orada Levi var. Orada.
Oğlum ne evim ne işler ya. Ben direkt arkadan arkaya baka baka. Dur dur Huggy Wuggy, çakallık yapma. Kaçtım. Kaçtım kaçtım. Bitti. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Baktık, yukarı bakıyorum. Orada. Oğlum harita da büyükmüş Allah aşkına ya. Lan haritaya bak ne kadar büyük. Manipülatör bekçi beş bekçisi olarak bunu beklemezdim hiç Huggy Wuggy'den. Huggy Wuggy aşağıdayım. Hani oyun bitti. Oyun bitti, direkt bitti ama. Ayaklarıma bakın arkadaşlar, havada yürüyorum. Havada yürüyen rekorları kırır. Havada yürüyen ilk benim. Şimdi ne oldu Huggy Wuggy? Seni yendim, ne olacak? Huggy Wuggy'yi yendim. Şimdi arkadaşlar benim ağzıma sıçacak. İşte geldim. <laughs> Huggy Wuggy. Ne yapacaksın daha, beni mi yiyeceksin? Evde beni yesen hadi ye. Hadi gel. Hadi ye ye ye. Hadi ye. Hadi ye. Gel gel ye ye. Adamsın adamsın abim. Abim. Abim sen adamsın. Beni mi yiyeceksin? Gel lan buraya. Arkadaşlar arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Huggy Wuggy'yi seviyorsunuz, like atın. Huggy Wuggy. Sen beni niye evde kovalıyorsun? Koyarım. Sen niye beni evde dövüyorsun lan sen? Hayırdır oğlum sen, hayırdır? Hayırdır lan sen? Hayırdır? Hayırdır? Abi yapmayacağım abi, biraz yapmayacağım. I, ı, ı, kalırsın. Nerede lan? Hadi nerede? Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Bir daha bana karışacak mısın lan? Evde öldürecek misin? O neydi yaptıkları bana? Sen niye beni evde öldürüyorsun? He, beni niye evde öldürüyorsun? Bir daha buna bulaşma. Hadi otur buraya. Sakın bana bulaşayım deme. O, oyun bile olsa devre dışı bırakırım seni. Arkadaşlar harbi buradaki Huggy Wuggy benim Huggy Wuggy mi daha güzel? Buradaki terbiyesiz mi? Bana öyle bakma lan. Huggy Wuggy bana böyle bakma. Huggy Wuggy çok kötü olacak. Ne bakıyorsun lan sen? Ne bakıyorsun? Ih. Hala bakıyor. Allah aşkına sen ne bakıyorsun bana? Ih. Otur kardeşim, sen, sen benim evim süsüsün ne? Aha kisimisi geldi. Ayvayı yedik. Gel lan buraya. Lan Huggy Wuggy nereye götürüyorsunuz? Arkadaşlar video sonuna gelelim. Huggy Wuggy sen de sonlandırırım değilim. Evet sonlandır.